Bina, pencere ve kapı köşeleri olası mekanik hasarlara karşı koruma altına alınmalıdır. Öncelikle pencere köşelerinde iç merkez bölgesine takviye file uygulaması yapıldıktan sonra uygun profiller köşe noktalarına terazisinde uygulanır. Capatect Dalmayçyalı dış cephe ısı yalıtım sisteminde alüminyum ve fileli PVC köşe profilleri kullanılabilir. Fileli PVC köşe profili işçilik ve zamandan tasarruf sağlayarak olabilecek hataları da minimuma indirmektedir. Özellikle pencere ve denizlik köşelerine sıva uygulaması sırasında uygulanacak takviye filelerle bu bölgelerin dayanımı arttırılmış olur. Capatect ısı yalıtım sıvası uygulaması arada donatı filesi kalacak şekilde iki kat olarak yapılmalıdır. Toplam kalınlığının 4 mm olması gereken Capatect ısı yalıtım sıvasının ilk katı yaklaşık 2,5-3 mm kalınlığında sürüldükten sonra donatı filesi noktasal olarak sürülen sıvanın üzerine tutturulmalıdır. Donatı filesi ek yerlerinde en az 10'ar santimetre üst üste bindirme yapılmalıdır.
Donatı filesi uygulanmış ilk kat sıva tabakası kurumaya başlamadan 1-1,5 mm kalınlığında ikinci kat sıva filenin üzerini tam olarak örtecek şekilde sürülmelidir. Bu şekilde arada gerilme ve çatlamaları engelleyecek donatı filesi uygulanmış bir sıva tabakası elde edilmiş olacaktır. Sızdırmazlık bandı uygulanmış bölgeleri örten sıva tabakası kurumadan bir maket bıçağı yardımıyla temizlenmelidir. File uygulamasında soldan sağa ya da sağdan sola gidilirken 10'ar santimetre bindirmenin yönü önemli değilken, yukarıdan aşağıya doğru ilerleyen uygulamalarda ek yerlerinde her zaman üstteki file alttakinin üzerini en az 10 santimetre örtmelidir.